Herkese merhaba. Bildiğiniz gibi iki Ocak iki bin yirmi birde P M P sınavı değişikliği olacak. P M I bu değişikliği aslında geçtiğimiz Temmuz'da yapacaktı ama pandemi nedeniyle gerekli hazırlıkları yapamadıklarını duyurdular ve sınav değişiklik tarihini altı ay ileriye aldılar. Bu zaman zarfında biz de P M I'dan yeni sistemle ilgili eğitimler aldık. P M I'ın P M P adaylarına vermemizi istediği konu başlıklarının detaylarını öğrendik. Hatta P M I Global ile aklımızdaki sorular üzerine toplantılar yaptık ve hazırlıklarımızı tamamladık. Diğer merak edilen konu ise soru tipleri. Yeni sistemde soru tiplerinde değişiklikler olacak. Artık sadece dört şıklı ve tek doğrulu sorular olmayacak. Şu anda ekranda gördüğünüz gibi birden fazla doğrusu olan sorular da olacak. Örneğin bu soruda üç doğruyu işaretlemeniz gerekiyor ki sorudan tam puan alabilirsiniz. Bir diğer soru tipi ise yine şu anda ekranda gördüğünüz gibi verilen yargının veya tanımın doğru olup olmadığını biliyor musunuz şeklinde sorular. Son soru tipi de eşleştirmeler. Yine ekranda gördüğünüz üzere kavramlarla tanımları eşleştirebilecek misiniz şeklinde soru tipleri. Bu soru tipleri bence gözünüzü korkutmamalı çünkü benim şahsi görüşüm bu yeni tip soruların azınlıkta kalacağı yönünde. Bunlardan tahminen on beş ila yirmi soru çıkacağını ben şahsen tahmin ediyorum. Bunu da P M I'nin bize gönderdiği sorulardaki bu tarz soruların ağırlıklarına bakarak söylüyorum. Son olarak bir bilgi daha vereyim. pmbok yedinin bu sene sonuna kadar çıkması hedefleniyor. Fakat ertelenme ihtimali de var. Bu yüzden pmbok yedi gelene kadar pmbok altının arkasında yer alan çevik uygulama kılavuzundan da yeni sınavda artık sorumlusunuz. Biz de eğitimlerimizde ve soru tiplerimizde artık o çevik uygulama kılavuzunun içeriğini de sorularımıza ve konularımıza yansıtarak gerçekleştirdik. Bu çerçevede P M P sınavını hedefleyen tüm proje yöneticilerine başarılar diliyorum. Yeni eğitimlerimiz bir Aralık'tan itibaren başlıyor. Eğitimlerimizde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalınız.